Merhabalar. Her gün yediğimiz gıdaların tümüyle sindirilerek bize faydalı olmasını bekliyoruz ama bu ne kadar gerekli acaba? Aslında her gün 45-85 gram arası katı gıdanın ince bağırsaklardan sindirilmeden kalın bağırsağa geçtiği bildirilmiş. Bunların arasında proteinler, yağlar, dirençli nişasta, lifler ve fitokimyasallar da bulunmakta. Sindirilmeden kalın bağırsağa geçen bu gıdalar aslında bir atık olarak görülmemeli. Neden mi? Çünkü kalın bağırsağımızda mikrobiyota adını verdiğimiz bir mikroorganizma topluluğu var. Ve bu gıdalar oradaki bakterileri çok güzel bir şekilde beslemekte. Ve hatta bu gıdaların cinsi ve çeşitliliği oradaki mikrobiyotayı etkileyerek bizim inflamasyonumuzu ve bağışıklık sistemimizi de düzenleyebilmekte. Özellikle bitkisel fitokimyasallar, yani bizim için faydalı özellik taşıyan bir takım moleküller sindirilmeden kalın bağırsağa geçmekte ve oradaki mikrobiyota tarafından daha küçük parçalara ayrılarak o bizim için güzel antioksidan, antiinflamatuar işleri yapabilmekteler. Kalın bağırsağa sindirilmeden gelen gıda maddeleri ne kadar çeşitliyse mikrobiyotamızın da o kadar çeşitli olduğu bildirilmiş. Mikrobiyotamız ne kadar çeşitliyse bizim inflamasyonumuz da o kadar düşük ve bizim zayıf kalma olasılığımız da o kadar yüksek olmakta. Dengede, takipte ve mutlu kalın lütfen.